Hepinize merhabalar arkadaşlar. Minecraft videosunu çekiyoruz. Şimdi burada bir <clears throat> ev var. Köydeyim. Aslında evimi buraya yapabilirim. Şuna komşu olurum. Şunları kırarım. Şimdi evlerden malzeme çalacağız. Hi hi hi. Bakalım bunda ne var? O severim. Zırh bulduk bir de. Bir tane sandığı da alalım ya. Bütün oyun kilidini aç. Deneme sürümünde mi? Arkadaşlar deneme sürümündeyim. İyi şu anda şimdi şu meşaleleri de alalım. Belki işimize yarar. Mağarada olacağız. O creeper, creeper, creeper patlayacak. Teşekkürler patladığın için bana. Oha! Maden buldu bana. Bakır buldu. Ne bu? Ham bakır. O ne be? Buğday tohumu. Şimdi tamam, yatak en önemlisi. Şunu da alalım. Şimdi nasıl cam yapacağım bilmiyorum. Bir benim kazma bulmam lazım. Yukarı çıkalım. Gel çıksana. Hı. Ben niye çıktım buraya? Ölmedim. Ben şimdi şunları giyeyim. Şunları. Hı. Köylü ne yapıyorsun? Ha, benim evim şurada olacak. Benim evim burada olacak. Ha, şunları da alırız. Benim evimin arkasına taşıyalım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir ev olacak. Teraslı bir ev yapmayı düşünüyorum. Tabi buraya sığarsa. Toprakları kıralım. Şimdi şu eve bakalım. Bir tane şunu. O merdiveni alalım. Dur. İlk önce ya ne oldu? Lan oldu mu? Ne oldu? Ben neredeyim? Şimdi O güzel ev yapmış adam. Kötü. <laughs> Güzel ev ama kötü ev. Çok garip. Dur dur takas yapacağım. Dur dur takas mı yapalım? Oğlum takas yapalım ya. Oğlum ne güzel takas yapalım. Bak. Abi sende de çok var ya. Çok şey istiyorsun. Çok şey istiyorsun ama ben nereye girdim? Ben nereye girdim? Çık. Ya çıkar mısın? Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Allah çok kusura bakmayın. Kusura kalmayın. Kusura kalmayın. Hadi gir. Oyna. Şuna gir. Yükleniyor. 4 dakika niye oynamadım? Arkadaşlar oynayacağım da şu olursa. <sighs> Bir saat sonra. Anca ilerledi bir. Hayatta kal. Toprak. Arkadaşlar kusura bakmayın. Stitch açılımı videosunda bir tane arkadaşım var. Deli o deli. Deli. Nah çekiyor, özür dileriz. Ya istemiyorum. Buraya evimi yapacağım ya. Tapu filan yok ama neyse. Kırınca dıt diye ses geliyor. Dıt dıt diye. Şimdi ben neyden yapacağım evimi? Tahta desen yok. Tahta bulma. Tahta bulalım desen. Komşudan da çalamayız. Şunu şuraya koyalım. Şunu kaybedersek hepsini envantere koyalım.
Tamamdır. Şunda ne var? Anam bir şey yoktur ya. Ha aşağılarda varmış. Küçük bir köy sanmıştım ben burayı. Atlasam bir şey olmaz inşallah. Domuzun üstüne atladım. Ben çıkamıyorum. Kapısı yok buranın. Ha. Sizi de özgür bıraktım. Alt komşulardan çalabilirsiniz. Burası ne? Siz mi açtınız burayı? Abi sen de çok şey istiyorsun ama bal kabağını nereden bulayım ben bu köyde? Zaten çok kötü bir köyünüz var. Tahta yok bu evde. Tahta çalmam lazım bir şey. Oğlum toprak ev sandım şurayı. He, siz özgürlüğünüze kavuştunuz mu? Çıkalım, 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 çıkalım. Ya oğlum niye dede oluyor? Şimdi suyu tıkayacağım. Olmadı. Hih. Saman balyalarını alalım. Şimdi bu ne? Ne bu? Yaprak döküntüsü. Tövbe estağfurullah. Ya bu git çıkmış ya. Burada ne bulayım ben? Şunu. Bir tane tahta baltayla bir tane tahta kazma yapalım. Kılıca ihtiyacımız yok.
Oynuyor. İkinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Tamam. 13 tane yeter. Biz burada şimdi bir tane çalışma masası yapmamız lazım ama benim bir tane eve girmem lazım. Şuraya gireyim. Ya bu taş ya. Tamam, şimdi şurada bir tane çalışma masası yapmamız lazım. Hı, tamam, bir tane yaptık. Koyalım şuraya. Hı. Bir tane, bir tane, tamam. Yapabiliyor muyuz lan? Yapalım. Bir tane de şundan yapalım. Bir tane de şundan yapalım. Tamam. Bunlar şimdi bize bugün yeter. Şuraya yatalım da. Şimdi gece gece çıkmak olmaz. Şunu şuraya koyalım mı? Nerede benim yatağım? Şunu şuraya koydum. Uyu uyu uyu. Tamamdır. Arkadaşlar, ev yaptım serisine görüşürüz. Bu video bu kadar. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben bunları nasıl çıkacağım?